Merhaba, dersimize hoş geldiniz. Ee, bu sefer keyframe'leri öğrendik. Şimdi keyframe'lerle geçiş denemesi yapacağız. Ben kaynak dosyamı aldım. Kaynak dosyamın sesini almıyorum. Onun için bunu sadece film karesine çeviriyorum ki sadece görüntüyü alayım. Ee, şimdi buradan bir in point belirleyelim. Şöyle bir de out point. Timeline'ımı alıyorum bunu. Sesi aşağı indiriyorum. Sesle çalışmayacağım. Şimdi bakalım. Şimdi şu iki görüntü değişiyor ya. Biz bunlara böyle geçmesinde e, brightness efektini kullanarak ve keyframe'leri kullanarak buraya bir geçiş yapalım. Tam geçiş anını hangi karede onu bulalım. Tam zoom yapıyorum. Bunu buradan kesiyorum. E, C ile alıyorum razor'u, kesme aracını. Sonra tekrar V ile mouse alıyorum. Biraz ayırıyorum. Şu kareyi de atayım buradan. Evet, böylece elimde iki ayrı görüntü oldu. Şimdi bu iki görüntüyü birleştireceğim. Buradan efekt kontrole geçelim. Contains bölümüne Bright yazdığımız zaman Adjust menüsünden o brightness'ı bize direkt sağlıyor. Brightness'ı önce buna, sonra diğer klibimize atıyorum. Küçük timeline'ımı bakın şu şekilde, eğer gözükmüyorsa mini timeline'ı bu şekilde e, ortaya çıkarabilirsiniz. Bunu kaldıralım. Bunu birleştirelim. <clears throat> Evet, ilk önce ilk klibimi seçtim. Şimdi bunun tam sonuna gidiyorum. Maksimum zoom yapıyorum arkadaşlar. E, brightness ve contrast'ın e, keyframe özelliklerini aktive ettim. Bu kronometreye basarak. Şimdi e, bir saniyede yirmi dört kare var. Ben gene bu geçiş işleminin bir saniyede bitmesini istiyorum. Dolayısıyla yarım saniye bu e, klibe uygulayacağım. Yarım saniyede bu klibe uygulayacağım. Şimdi soldaki klibimiz de başlayacak. E, o zaman buradan e, yirmi dört kare varsa on iki kare geri gideceğiz.
Şu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. İsterseniz hesaplayıp şuradan da girebilirsiniz. Şöyle tıkladığınızda gelir. Veya maksimum zoom yaparsınız. Sağ sol tuşlarıyla sayabilirsiniz. Şimdi bir keyframe de buraya atıyorum. Brightness için ve kontrast için. Şimdi klibin sonunda, yani şu noktada, şu iki kare arasında bu yarım saniyelik bir süre. Brightness'ı arttırıyorum. Ee, şöyle görelim. Brightness e, yüz, kontrast eksi yüz. Maksimum değeri yüz alıyor. Şimdi gene e, buraya geçelim. İkinci klibimizi seçelim. Brightness kontrastı buraya da atmıştık. Açıyorum keyframe özelliğini. Şimdi buradan da on iki kare ileri gidelim. Evet. Buraya da atıyorum. Bakın buradan zoom yapıyorum mini timeline'ıma. <clears throat> Şimdi bir öncekinde ee, nasıldı değerimiz? Ee, şurada bir sorun var galiba. Buraya hemen bir zoomlayalım. Evet, bakın burada şunu silelim. Şurada tam onun hizasında olmamış. Onu da siliyorum. Şimdi tekrar basıyorum ve bunu eksi yüz yapıyorum. Evet, şu an bu taraf tamam. Şimdi bu klibimizin de başındaki keyframe'ler bir öncekiyle aynı olacak. Yani brightness yüz, kontrast eksi yüz. Ee, burada sıfıra dönecek. Şimdi hemen geri çıkıp bir bakalım. Bakın bir parlama oluyor. Şimdi arkadaşlar civcivli bir bölümü göstereceğim size. Ee, şu gördüğünüz render yapılacak alanı gösteriyor. Benim geçiş efektim sadece şurada olduğu için ben küçük bir bölümü renderlayacağım. Onun için bunu ona göre kısaltıyorum. Şöyle yaklaşık şu kadarlık bir alan. Orada başlıyor. Biraz uzatalım. Ve burada bitiyor. Şimdi Enter'a basıyorum. Sadece o bölgeyi render, renderlıyor. Bakın yeşil oluyor renderladığı bölge.
Bakın kat geçiş yerine böyle bir şey yaptık. Ee, şu şuraya tıklarsanız efekti kaldırıyor arkadaşlar. Kaldırdım efekti. Bakın bu kat geçiş. Yaptığımız efekti açalım. Hem buna hem buna. Normalden böyle bir parlayarak geçiş oluyor. Bunlar e, özellikle televizyonlarda çok e, rastlarsınız. Görüntü atlamasını engellemek için kullanılır. Görüntü atlamasından da ileride uzun uzun bahsedeceğim. Bunu düzeltelim. Şöyle bir alana gelsin. Şu ikinci klibimizi atalım. Şöyle. Şimdi title aracını kullanmayı öğrenmiştik. Title aracıyla ve keyframe'leri kullanarak bir isimlik yapıyoruz. New title, isimlik diyorum buna. Biraz küçülteyim. Önce bir round corner şu olması. Evet, round corner rectangle. Yok, bunu sevmedim. Şunu deneyelim. Bu daha ilginç. Evet. Şimdi şöyle bir yuvarlak alalım. Bu da böyle olsun. Şimdi mouse'un sol tuşuna basılı tutuyorum. İkisini de seçiyorum. Ee, fill, solid four color gradient. Şimdi şu üsttekine çift tıklıyoruz. Kırmızı, siyah, siyah, kırmızı. Şimdi ne yapalım? Ee, stroke atalım mı ya da shadow atalım mı? Sheen, evet, sheen atabiliriz. Buraya sarı bir sheen verelim. Opacity'sini biraz düşürelim. Size biraz büyük olsun. Şöyle.
Şimdi siz tabi daha bununla üzerinde uğraşabilirsiniz buradaki ayarla. Ben fazla zamanınızı almamak için ee, bir tane daha yapacağız. Buna da isim yazacak. New item title. Buna da isim diyelim. <clears throat> Öyle şuraya bir isim sallayalım. Arkadaşın ismini yazayım. Kıvanç. Şimdi evet. Fontu biraz küçültelim. Font size. Çok büyük olmuştu çünkü. Biraz renklendirelim bunu. Radial gradient yapalım. E, mahsus çok renkli yapı yapıyorum ki tam özelliklerini iyice anlaşılsın diye. Bevel deneyelim. Color bevel de sevmedik. Ghost yapsak görünmedi. Solid kalsın olur mu? Solid kalsın isterseniz. Çok renkli olmasın bu. Siyah. Kapatıyorum bunu. Timeline'ıma taşıyorum. Evet, şimdi ne yapalım? Bunların yerlerini bir ayarlayalım. Ee, isimlik olduğu yerde kalsın ama ismi hemen motion özelliğinden position'ı biraz ileri alalım. Biraz aşağıya. Şimdi e, isim altta kaldı. Onun için onu video üçe taşıyorum. İsimli video ikiye alıyorum. Evet, şimdi istediğimiz gibi. Tam şu ortadan geçen çizgiye şöyle, şunu da şöyle, tam şöyle. Ee, şunu mahsus yaptım ki burada bir mesela diyelim iki bin yedi yazıp işte bunu mesela önce bu döner. Bu dönmeye başladıktan sonra isimlik buradan çıkar gider. Ee, onun yapımını size bırakıyorum. Bu da size ödev olsun. Şimdi size e, Bu isimliği biz soldan sağa doğru gelecek. Burada duracak. Şu Kıvanç Tokmak yazısı belirecek. Bir süre kalacak. Kaybolacak. Ve buradan çıkıp gidecek. Ee, şimdi onun için timeline'ın başına geliyorum. İsime tıklıyorum. İsimin opacity stopwatch'ına basılı olduğundan emin olun. Keyframe tuşuna basın ve bir keyframe atın. Biraz ileri alıyorum. Şuralarda bir kere daha basıyorum. Şöyle şuraya. Sonuna da bir tane daha basıyorum. Şimdi bunlara değerleri verelim. O birinci keyframe'de opacity sıfır. Gözükmeyecek. İkinci keyframe'de de sıfır. sıfır. Ee, ikinci keyframe ile üçüncü keyframe arasındaysa belirecek. Biraz şuraya alalım. Bakın şu arada sıfır. Şurada beliriyor. Burada kalıyor. Şu yaklaşık olarak şuraya da bir tane atalım. Bakın şu arada ve şu arada, yani şurada belirecek, şurada kaybolacak. Bakıyoruz. Belirdi. Duruyor. Burada da gidecek. Son keyframe'e gelip sıfırı ayarlıyorum opacity'yi. <clears throat> Bakalım belirdi. Şu keyframe'e ihtiyacımız yok. Bunu siliyorum. Belirmeye başladı. O keyframe'e ihtiyacımız var. Neden ihtiyacımız var? Orada tutacak onu çünkü. sıfır sıfır. Burada yüz. Şurada da yüz olacak. Burada sıfır. İsimle işimiz bitti. Şimdi gelelim isimliğe. Bu nerede belirmeye başlıyor? Burada belirmeye başlıyor. Tam buradayken isimliğe basıyorum. Motion Position'ın kronometresine bastım. Bu hemen buraya bir keyframe attı. Şimdi en başa çekiyorum. Bir keyframe daha atıyorum. Şu keyframe'den şu keyframe'e gelene kadar ee, tabi burada isim belirmeye başlıyor. Onun için şunu biraz daha şöyle alalım.
Birincinin ikinci keyframe'in ayarlarıyla hiç oynamıyoruz. Birinci keyframe'e gelip bu X X'e denk gelen düzlemde bunu kaydırıyoruz. Eksiye doğru. Böyle eğer uzun sürüyor diyorsanız bunu manuel olarak da mesela eksi üç yüz tıklayıp eksi üç yüz yazsanız da olur. İkinci kareye kadar burada. İsim belirdi. İsim burada yok oluyor. Şunları biraz daha uzatayım. İsim burada yok oldu. Bir keyframe daha atıp bir de en sona keyframe atıyorum. Yalnız tabi yanlış opacity'ye attık keyframe'i. Şu an isim seçili. Tamam, isimliği seçelim hemen. Kayarak geldi. İsim belirdi. İsim kayboldu. Bir buraya bir de sona keyframe atıyorum. Ee, şununla şunun arasında buradan artık çıkıp gitsin. Tam e, brightness kontrasta denk geldi. Buradan manuel değer girelim. sekiz yüz desek çıkmıyor. bin, bin beş yüz hala yeterli değil. iki bin diyorum. Ve gitti. Hmm, bir izleyelim. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Umarım faydalı olmuştur.